Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Tarifim için 2 adet bayat ekmek kullanıyorum. Gösterdiğim şekilde ekmeklerimi küçültüyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok çok teşekkür ederim. Ekmeklerimi gösterdiğim gibi küçülttüm. Şimdi üzerine 3,5 su bardağı süt ekliyorum. Sütün her tarafına ulaşması için gösterdiğim gibi bir çatal yardımıyla bütün ekmeklerimi bastırıyorum. Gurbetçi takipçilerimden çok güzel yorumlar alıyorum. Onlardan da ricam nereden izlediklerini yorumlara belirtmeyi unutmasınlar. Ekmeklerimi iyice sütle buluşturdum. Yaklaşık 5-10 dakika kadar da bekledim iyice sütü içine çekmesi için. Ve üzerine 3 adet yumurta kırıyorum. 1 su bardağı dolusu toz şeker ekliyorum. Ve bir pakette vanilya ekleyerek artık blenderımdan geçirmeye geçiyorum. Bu aşama çok önemli. İçerisinde hiçbir büyük parça kalmamalı. Kek harcı kıvamı elde edene kadar blenderımızı kesinlikle kapatmıyoruz. Sizlere de kıvamını göstereceğim. Artık kek hamuru kıvamını almış durumda. Bu kıvamı elde ettikten sonra artık blenderımızı durdurabiliriz. Yalnız bu kıvam çok önemli. Dikkat ederseniz içerisinde hiçbir büyük parça yok. Kek hamurumu bir köşeye aldım. Şimdi geçiyorum şekerimi karamelize etmeye. 1 su bardağı toz şeker kullanıyorum. Tavanın her tarafına gelecek şekilde şekerimi yaydım. Ateşim kısıktan bir tık yüksek ateşe doğru sabırlı biçimde bekleyerek arada bir karıştırarak şekerimi eritiyorum.
Şekerim de artık istediğim kıvama ulaştı. Ben bu şekilde 30 santimlik bir fırın tepsisi kullanıyorum. Her tarafını yağladım. Şimdi içerisine karamelize etmiş olduğum şekeri ekliyorum. Her tarafına gelecek şekilde etrafına yaydıracağım. Eğer bu aşamada şeker donarsa mutlaka tepsinizi ısıtın. Isıttığınız zaman şeker çözülecektir ve yine her tarafına ulaşacaktır. Şimdi hazırlamış olduğum kek harcını üzerine ekliyorum. Harcımı dökmüş olduğum kalıptan biraz daha büyük bir fırın tepsisinin içerisine yarısına gelecek kadar su dolduruyorum ve içerisine tepsimi yerleştiriyorum. Üzerine bir alüminyum folyo ile kapatıyorum. Üzeri bir anda kızarmasın diye mutlaka alüminyum folyo ile kapatmamız gerekiyor. Bu aşamada fırınımı 200 dereceye ayarladım. 200 derecelik fırınımızda pişmeye gönderiyoruz. Fırından fırına değişir. Bu yüzden ben sizlere dakika vermiyorum. Ama kürdan testinden geçirin. Eğer kürdanda parça kalmamışsa, içi hala sulu değilse artık fırından alabiliriz. Ama içi hafif nemli kalacaktır, onu da belirtmek istiyorum. Kenarlarını gösterdiğim şekilde bıçağımla açtım. Şimdi tepsimden çıkarıyorum ve ters çeviriyorum. Üzeri biraz alüminyum folyo yapışmıştı. Çünkü biraz fırın kalıbım küçük geldi. Sizler daha geniş bir kalıpta yaparsanız daha güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Ve artık tepsimi çıkarıyorum. Çok çok güzel bir sonuç elde ettim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Lezzeti de çok çok güzel oldu. Ben kenarlarını fındık parçacıklarıyla süslemeyi tercih ettim. Tabi tercih size kalmış. Bu şekilde de dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz.
Bayat ekmekleri çöpe gitmekten kurtaracak bir tarif. Özellikle denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesi. İnanın krem karamel gibi bir lezzeti var. Özellikle çocuğum da çok çok severek yedi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi size içinin dokusunu da göstermek istiyorum. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.